Herkese selamlar. Misratorice'ye hoş geldiniz. Ben de sizlere hoş geldim umuyorum. Tatilimi yaptım. Uzun bir zaman sonra sizlerin de ısrarıyla çıktım geldim. Çok da güzel bir zamanda geldim. Enerjinin yoğun olduğu bir günde geldiğimi düşünüyorum. Umuyorum hayırlara vesile olsun. Şimdi olumlamalarımızı yapalım ve daha sonra açılımımıza başlayalım istiyorum. Kolektifin yani sizlerin hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelip açıp izlediniz bu videomu, o zaman geçerli olacaktır bu enerjiler. Buna niyet ediyorum. Ve abonelerimin, en çok da abonelerimin benden alması gereken mesajı almalarına niyet ediyorum efendim. Haydi bakalım. Şimdi ben kartlarımı karıştıracağım. Bugün sen ve aklındaki kişi açılımı yapmak istiyorum. Sizleri de okumak istiyorum çünkü sizlerin de durumunu açıkçası merak ediyorum. Kırmızı deste sizlere okuyacağım deste olacak. Zaten kartları göreceksiniz. Beni değil de kartları görün istedim. İlgilenenlere bir sonraki videomda da inşallah Allah nasip ederse kendimi gösteririm sizlere. Zaten biliyorsunuz beni. Sarı destede aklınızdaki insanı okuyacağım deste olacak. Aklınızdaki insana pür dikkat, odaklanın istiyorum. Odaklanın aklınızdaki kişiye. Enerjiler iyice bir karışsın, birbirine girsin. Aklımdaki kişi. Evet, başlayalım bakalım. Sevgili aklımdaki kişi, bir söyle bakalım. Nasılsın? Nasıl gidiyor hayatın? Söyle bakalım. Çok da iyi gitmiyor herhalde. Bunları böyle yakınlaştıralım. Umarım yansıma olmuyor sizlere. Şu an telefonu da hareket ettiremem. Artık gördüğünüz kadar ama görünüyor diye zannediyorum. Ve sizlerin enerjisinin karışsın kırmızı desteme. Sizlerden akan enerjileri okuyacağız. Oo, konuşacak çok şeyiniz var herhalde. Uçuyorlar. Evet. Peki sizler bana bir anlatın. Bir söyleyeyim bakalım. Sizler nasılsınız? Sizleri bir göreyim bakayım. Ay kız, ne yaptınız yine ya? İşte benim boşuna gelmem söz konusu değil. Burada biraz desteğe ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Bakın aklınızdaki insanın enerjisine baktığım zaman aslında güzel haber almak istiyor, biliyor musunuz enerji olarak? Yani güzel bir haber almak istiyor. Böyle biraz daha hani vurdum duymaz, eğlenme havasında olmak istiyor. Fakat bunu bir türlü yapamıyor.
Bir iyi hissediyor, bir kötü hissediyor. Böyle dengesiz bir ruh hali içerisinde, ya biri hasta evde hastayla uğraşıyor ya da kendi psikolojik olarak çöküş döneminde, depresyonda, bağımlılıklarıyla mücadele ediyor. Ya da hani böyle bir, nasıl söyleyeyim size, kendisi gripsel bir şey de yaşıyor olabilir. Hani bir ihtimal, ama genel olarak bu kart kombinasyonlarında psikolojik sıkıntılar ve bağımlılıklarla mücadeleyi çok ciddi derecede görüyor ve gözlemliyoruz. Değişkenlik hakim ve tabii ki öfke. Öfke çok çok hakim bu destede. Aklınızdaki insan bir şeyleri geride bırakamıyor. Bu geçmişle dahil olmak üzere ve geride bir şeyleri bırakamadıkça da epeyce öfkeleniyor gibi gözüküyor. Arkada vantilatör çalışıyor, umuyorum. Sesi sizi çok rahatsız etmiyordur. 45 derecelere oynuyoruz. Evet, şu an akşam saati çekiyorum ama yine de inanın İzmir yanıyor. Ve size bakıyorum. Sizler bir şeyleri tamamlama evresine gelmişsiniz. Bir şeyler tamamlanıyor. Bir şeyleri kafada bitiriyorsunuz. Bir konuda aydınlanıyorsunuz. Bazılarınız iş, kariyer, meslek konuları ile ilgili belki istediği noktaya geldi. Belki de bazılarınız kafada bazı şeyleri bitirdi. Bu daha çok şu kart, evet, arkasını dönüp gider fakat dolunay enerjisini barındırır. 1 Ağustos'ta Kova dolunayı var arkadaşlar. Bir ona dikkat edersiniz. Yakın gelecekte izleyenler için. Bir şeylerin tamamlanması deriz biz dolunaylar için. Bir şeyler tamamlanacak. Bir şeyler aydınlığa kavuşacak. Bazılarınız buradan tek başına zirveye yürümek isteyecek. Bazılarınız bambaşka konularda tamamlanmalar yaşayacak. Baktığım üzere biraz maddi olarak da iniş çıkışlı olduğunuzu görmekteyim. Bazılarınız için geçerli. Bu bazılarınız için maddi iniş çıkış, bazılarınızın da psikolojik olarak bir yerden gitmek zorunda kalması. Bakın şimdi kombinasyona baktığımızda siz istemediğiniz bir yere gitmek zorunda kalmış olabilirsiniz. İstemediğiniz bir şeyi yapmaya zorlanıyor olabilirsiniz. Bu durumdan da çok sıkılmış olabilirsiniz. Yani hani bir şeyleri istemiyorsunuz. Birilerine bir şey de diyemiyorsunuz. İdare etmek zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla rol yapıyorsunuz ama bu sizi çok üzüyor ve karmaşaya sokuyor gibi hissettim. Özet bu. Bu belki aşk hayatınızla ilgiliydi bu yorumlarım. Bazılarınızın, bazılarınız kariyer odaklıdır. Kariyer gelmiştir. Bu sizin bileceğiniz iş. Şimdi kartlarımı kenara alıp asıl soruları sormak istiyorum. Duygular ve düşünceler. Zaten önem verdiğim iki tane soru var. Anlık duygu ve düşünce okuması. Karmaşayı sevmiyorum. 1000 tane soru sormayı sevmiyorum. Kısa, net, nedir ne değildir. Bitti. Tak tak tak. Beni biliyorsunuz zaten ama aramıza yeni katılanlar için de ufak bir hatırlatma yapmış olalım konuyla ilgili. Şimdi sevgili aklınızdaki kişi, sevgili sarı deste, evet. Bir söyle bakalım kırmızı desteğe karşı düşüncelerin nedir? Onu düşünüyor musun?
Sarı deste, kırmızı desteği düşünüyor mu? Bir bunu öğrenmek istiyorum. Düşünüyorsa ne düşünüyor? Bu da bizim için önemli. Evet. Diyorsun sen. Anladım. Tamam. Görüyorsunuz kartları. Sonuncusu kupa kraliçesi. O belki yansıyordur. Peki kırmızı deste. Kız. Söyle bakayım. <laughs> Gerçi belki erkekler de kırmızıya niyetlenmiştir. Kız demeyelim. Kızıyorlar sonra. Peki kırmızı deste. Sarı desteği düşünüyor mu? Düşünüyorsa nasıl düşünüyor? Bu konu hakkında bilgi alacağız bakalım. Buna niyetleniyoruz. Kırmızı deste ne düşünüyorsun sarı deste için? Anladım, anladım. Bayağı ortalık karışmış. Ortalık çok karışmış. <laughs> Yani bu çok net. Aklınızdaki insanın, yani sarı destenin kırmızı desteye karşı olan düşüncesi bir yıkılan kule. Biz diyor yıkıldık. Ben yıktım, biz yıktık. Dışarıdan herhangi biri bize zarar vermedi. Biz ne yaptıysak kendimize yaptık, bile bile yaptık. Üçüncü kişileri suçlayabiliriz, kendi kendimizi manipüle edebiliriz. Ben seni manipüle edebilirim, sen beni manipüle edebilirsin ama bu ilişki bittiyse ikimiz de suçluyuz ve ikimizden başka da bir suçlu yok. Yıkılan kule zaten böyledir. Kule içeriden patlar arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde bakarsanız eğer kule içeriden patlar. Dışarıdan bir müdahale söz konusu değildir. Yıkılan kuleyi yaşayan kişi kendi kaderini kendi yazmıştır. Ve burada baktığımda evlilik, ev, aile, yuva, bu tür konularla ilgili sıkıntılar. Belki bakın evlendi, boşandı, nişan attı. Bunun travması var, korkuyor. Belki kendi ailesel durumları var. Ailesiyle siz çok örtüşmüyorsunuz. Belki hakikaten evli, ilişkisi var. Uzun zamandır da giden bir ilişki. Bırakıp size gelemiyor ama aklı da sizde kalıyor. İki insan arasında seçimsiz. Bakın burada her türlü kombinasyon gelir. Kupa üçlüsü ve kupa onlusu yan yana geldiği zaman kupada kraliçesi var. Ne oluyor? Bu söylediğim yorumlar çok baskın bir şekilde hakim olabiliyor ve bir şekilde sizden vazgeçemediğini, size bağımlılık geliştirdiğinden de bir hayli bahsediyor. Peki sizin düşüncelerinize baktığımda siz de bana farklı bir mesele söylemiyorsunuz. Beni kararsızlığa düşürmesinden ve kararsız olmasından çok sıkıldım. Düşünmekten, mahkeme etmekten çok sıkıldım ya da mahkemesinin bitmesini beklemekten sıkıldım ya da kendi mahkememin bitmesini beklemekten sıkıldım gibi gibi üretebiliriz burada. Kendi hikayenize göre söylediğim şeyleri alabilirsiniz.
Ben neyle mücadele ettiğimi bilmeden mücadele ediyorum ve bu artık değmeyecek bir şey. Ben artık bardağın boş tarafından bakıyorum. Benim mücadele ettiğim şey nedir ya? Ben bu değnekleri kimin tuttuğunu, kimin üstüne geldiğimi bilmiyorum. Birileri benim üstüme geliyor ve ben nereden geldiğini bilmediğim yumruklarla, zararlarla mücadele etmeye çalışıyorum. Tabii ki bu da beni inanılmaz derecede küskün, umutsuz, negatif ve bardağın boş haline bakan biri haline getirdi. Yani burada beni o kadar çok yordu ki, bana o kadar çok vaatler verdi ki ve bu vaatleri yerine getirmedi ki ben çok sıkıldım. Ben artık görünmezle mücadele etmek, ben artık bir hayale, bir hayaletle savaşmak istemiyorum diyorsunuz. Benim anladığım kadarıyla ortalık gerçekten karışmış. İkisi de birbirini çok düşünüyor, ikisi de mücadele halinde ama en çok sizler yıpranmış gözüküyorsunuz bu süre zarfında. Peki duygusal durumlarda ne var ne yok onu da bir görmeye niyetleneceğim tabii ki. Sarı destenin kırmızı desteğe karşı duyguları nedir? Ben bunu bir öğrenmek istiyorum. Sarı destenin kırmızı desteğe karşı duygusu nedir? Kalbinden neler geçiyor? Ne hissediyor? Duygusal durumu nedir? Bak cuk geldi. Ben şaşırmıyorum. Bak şu kupa üçlüsü ile kılıç üçlüsü çok farklı iki kart değildir. Evet. Şimdi kırmızı destenin <laughs> geldik en fena yerine. Kırmızı destenin sarı desteğe karşı duyguları nedir? Seviyor mu? Aşık mı? İnsan celladına aşık olabilirse Mısra, aşığım yani ama beni gerçekten artık hasta etti ya. Yani hani bak buradaki şey sizinle ne kadar örtüşüyor. Ama ilişkim var ama ilişkisi var. Ama ailelerimiz farklı ama yaş farkımız var. Yani burada sorun çok belli ve sizleri ben ilk önce sizlere yorumluyorum. Çok hasta, bitmiş bir halde, psikolojinizle çok yıpranmış bir durumda görüyorum. Şu anda da Venüs Retrosu'ndayız. 18 Eylül'e kadar bir tık daha yıpranabiliriz. Bu durumu kabullenmek, akışta olmak ve ne olursa olsun Yaradan'a şükür enerjisinde olmaktan başka çaremiz yok. Şükür enerjisinden çıkan her birey daha fazla karmik sınav verebilir. Ben buradan bunu söyleyeyim. Karşı tarafın duygusal durumuna baktığım zaman gizleme, saklama, olanı olduğu gibi göstermeme, arkadan iş çevirme, emek verdiğini düşünme fakat işte kimi tercih edeceğini bilinmemekten dolayı gerçekten yıpratmak. Bu bazen biri olmak durumunda da değildir. Belki kariyerini seçmek zorundadır, belki uzak mesafededir, burada bir hayat kurmaya cesaret edemiyordur falan filan.
Böyle bir şeyler de var. Ve yıldız kartıyla sizi çok beğendiğini, gerçekten hani sabrınıza hayran olduğunu ve ne olursa olsun sizin affedici olabileceğinizi de burada düşünmekte. Yani duygusal olarak duyguları var ama bunların hepsi gizli ve ketum bir enerji içerisinde. Ketum bir enerji içerisinde ve sizler ondan adım bekliyorsunuz. O gelecekse gelecek çünkü ben elimden gelenin bir hayli fazlasını yaptım. Ama aklınızdaki insana nasılsın dediğim zaman kendisinin psikolojik olarak zorlandığını, bağımlılıklarla mücadele ettiğini ve size karşı tarafa duygularınızı sorduğumda bu kartı vermeniz aynı yıpranmayı yaşadığınızı, aynı üzülmeye ve aynı depresyona sahip olduğunuzun da birer kanadı olarak göstermek istedim. Yani sizde de aynı durumlar söz konusu. Lütfen bu enerjiden derhal çıkın. Ne yaşamış olursanız olun, ne kadar ağır olursa olsun negatif düşüncelerden kaçmadıkça, duyguyu yaşatmaya devam ettikçe o duygu katlanarak artacak. Hangi duyguyu var ettiğinizi farkında olacaksınız. Danışanlarıma da söylüyorum. Öfkeyi var ederseniz öfkeyi büyütürsünüz. Kin o şekilde, nefret o şekilde, intikam o şekilde, kıskançlık o şekilde. Bu tür duygular içerisinde ne kadar fazla durursanız 10 dakikanın dahi önemi vardır. O duyguyu çok ciddi büyütürsünüz. Derhal sevgi ve pozitif enerjiye geçmenizi öneririm. Siz diyeceksiniz ki oh ne güzel ya, oradan söylemesi çok rahat herhalde. Buradan söylemesi çok rahat değil. Gerçekten hem danışanlarımdan gördüklerim hem hayat deneyimimle birlikte ben bunu yapmıyor olsaydım bunu tavsiye etmezdim. Ve bunu yaptıktan sonra hayatımın değiştiğine şahit olmuş biri olarak ve danışanlarıma da şahitlik etmiş olarak muhakkak düşünce sisteminizi değiştirmenizi öneririm. Çünkü neyden korktuysanız sizin korkularınız birebir karşı tarafa yansımış ve korkularınızı size yaşatmış gibi gözüküyor. Buna bir dikkat edeceğiz. Derken şimdi bir bakacağım sarı deste. Bir anlat bakalım, kırmızı desteği özlüyor musun? Bu konuda bir pişmanlığın var mı? Pişmanlık yaşıyor musun sen? Pişmanlık bir değişik geldi pişmanlık meselesi. Peki kırmızı destenin acaba yaptığı ya da yapmadığı herhangi bir konuda pişmanlığı, karşı tarafa karşı bir özlemi var mı? Her ikinizin de bazı şeyleri anlayabilmesi için zamana ihtiyacı var. Bu bir sabır tekamülü, sabır dersi. İkiniz de kabul etmeyen karakterlersiniz. İkiniz de inkardasınız ve birbirinize çok benziyorsunuz. Birbirinize çok benzediğiniz için de arkadaşlar aynı ipte yürüyemiyorsunuz gibi hissediyorum. İki tarafta da pişmanlık görmüyorum.
Zamanla zamanla birbirlerinizin değerini algılayacaksınız, anlayacaksınız. Zamanla pişmanlık enerjisi gelebilir. Karşı tarafa da belki size de. Özlem meselesinde her iki tarafın da özlemi bence var ama şu sıra çok karmaşık enerjiler olduğu için tam olarak karşı taraf, yani sarı deste aklınızdaki insan size olan özlemini henüz kabul edemiyor olabilir. Çok fark etmemiş olabilir. Biraz zamanı bırakmanız gerektiğini söyleyeceğim. Peki sarı deste kırmızı desteyle iletişime geçecek mi? Sarı deste kırmızı desteyle iletişime geçecek mi? Evet, bakın burada iletişim meselesinde pişmanlık durumunun çok ciddi derecede olacağını, çok ciddi derecede özleminin olduğunu, belki bazılarınız iş yerinde zorunlu olarak karşılaşıyor ya da iş dolayısıyla zorunlu telefon görüşmeleri yapıyor olabilir. Şöyle, aklınızdaki insandan size bir adım gelecek ama bu çok yavaş bir süreç, hemen olmasını söyleyemem. Bu kişi gün geçtikçe sizi özleyecek, bu kişi gün geçtikçe pişman olacak ve sizin enerjinize girmek isteyecek. Hiçbir şey olmamış gibi de gelecek. Genelde de bu böyle olur zaten. Ne yaşanırsa yaşansın bir adımı birbirinize yaklaştığınız o an sanki hiçbir şey yaşamamış gibi aynı heyecan, tutku ve o sevgi enerjisiyle konuşabilirsiniz. Yılların da bir önemi olmaz, yaşadıklarınızın da bir önemi olmaz gibi hissediyorum. Bu sözüm, lafım her iki tarafın da hisleri ve duyguları için de geçerli olacaktır. Keyifliydi, gerçekten keyifliydi bence. Almanız gereken mesajı hayli hayli aldığınızı düşünüyorum ben. Tavsiye kartlarım şu anda uzakta. O yüzden şu yeşil desteden bir tavsiye çekmeye çalışayım sizler için. Güzel bir açılımdı bence. Sizce nasıldı? Neler yaşıyorsunuz? Yorumlarda buluşalım lütfen. Çok geç kalırsam yazın bana, Mısra neredesin sen? Hadi bize video at deyin. <laughs> Beni birazcık gazlayın. Çok yoğunum. Buraya gelmek için ekstra zaman, çaba ve enerji harcıyorum ama yine de geliyorum. Gelmeye de devam edeceğim. Allah kısmet ettiği müddetçe. Evet, şimdi aklınızdaki kişi meselesinde acaba ne yapmalısınız? Bunu sorgulayalım. Aklınızdaki kişi meselesinde ne yapmalısınız? Ne tavsiye olur bu konuyla ilgili? Bir alalım bakalım mesajlarımızı. Enerjinize de girsin kartlar. Evet, aklınızdaki kişi için sizlere tavsiye kartı çekelim bakalım.
Evet, bazılarınız için ikilemler, karar vermekte zorlanmalar, net ve keskin bir karar alamamak, kendini çıkmazda hissetmek. Evet, güçlü ve istikrarlı bir şekilde bu yolda yürümeniz gerektiğini ve bazılarınız bu yolda büyük bir ödül alacak. Sabredin ve bu gerçekten güzel bir sabır olsun sizler için. Negatif duygular olmasın. En sonunda belki de alyans kartıyla gönüller, eller birleşecek. Bu kartı aldık, kabul ettik ve hayırlısıysa Rabbim hepiniz için bunu nasip eylesin. Tanıdığım, tanımadığım herkes için nasip eylesin. Hayırlı insanla diyelim. Bazılarınız gerçekten ev ve yuva kuracak bence. Ben öyle düşünüyorum. Sadece olay bir kale gibi sağlam olup istikrarlı olmak ve süreci yaşamak. Bu hayatı gerçekten akışta yaşamayı öğrendiğimizde, kontrolü elden bıraktığımızda ne kadar mucizevi şeyler yaşayacağımıza inanamazsınız. Dolayısıyla kontrol ettiğimiz her alandan, her insandan, her olay ve kişiden sınav verdiğinizi unutmayın. Kontrolü lütfen elden bırakın. Kontrol edilecek bir şey yok. Güvensiz ya da acı dolu hissedeceğiniz bir şey yok. Bunların hepsi geçici şeyler. Geçmişe gidip baktığınız zaman yaşadığınız her duygunun ya da o anda size trajedi gibi gelen her olayın, her hissin daha sonradan hiçbir şey hissettirmemesi, hissettirse bile ilk günkü gibi hissettirmemesi bunun zaten çok nasıl söyleyeyim sanal bir şey olduğunu anlamış olmanız gerektiğini düşünüyorum. Duygularınız üzerinde olabildiğince akış sağlayabilirseniz ve düşünce sisteminizi bir an olsun değiştirebilirseniz değil aşk hayatınızla ilgili her türlü konuda gelişmeler yaşarsınız arkadaşlar. Bunu da duyması gereken duydu, alması gereken aldı diyelim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok çok öpüyorum. İyi akşamlar.